Merhabalar, şu anda Türkiye'nin en güzel arkeoloji müzelerinden birisi olan Antalya Arkeoloji Müzesi'ne doğru ilerliyorum. Müzede tabii ki çekim yapamayacağım ama şöyle bir şey yapabilirim diye düşündüm. Ee, İçeride beğendiğim ve sizin de görmenizi istediğim eserlerin fotoğraflarını çekebilir ve bu eserleri sizlerle paylaşabilirim. Bu şekilde bir video hazırlamayı düşünüyorum. Birkaç dakika sonra Antalya Arkeoloji Müzesi'nde olacağım. Bakalım hangi eserler karşıma çıkacak, hangilerini beğeneceğim ve bakalım nasıl bir video çıkacak. Birazdan görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Dediğim gibi Antalya Müzesi'ne gittim ve sanat tarihi sevenler için, arkeoloji sevenler için, tarih sevenler için çok güzel eserler seçtim. Bu eserleri seçerken de şuna dikkat ettim. Bu göreceğimiz eserlerin hemen hemen hepsi olması ve büyük çoğunluğu sadece ve sadece Antalya Müzesi'nde görebileceğiniz eserler. Yani yolunuz Antalya'ya düşerse, e, vaktiniz de varsa mutlaka bence Antalya Müzesi'ne gidin. Diğer eserleri de görün. Bu eserleri de görün. Bence kesinlikle pişman olmayacağınız bir müze. Fakat özellikle de bence bu eserlere vakit ayırın. Bence çok seveceğiniz eserler. Ve dediğim gibi sadece Antalya Müzesi'nde görebileceğiniz eserler çok büyük bir kısmı. Lafı çok uzatmadan ben hemen ilk eserimize geçmek istiyorum. Hemen gelsin ilk eserimiz. İlk eserimiz aslında şu anda pek bir şey ifade etmiyor olabilir konuya yabancı olanlar için. Ama gerekli açıklamaları yaptıktan sonra bence hepinizin çok seveceği bir eser. Çünkü gerçekten çok önemli bir esere şu anda bakıyoruz. Bu gördüğümüz eser Antalya Karain Mağarası'ndan bulunmuş. Paleolitik döneme tarihleniyor. Paleolitik dönem yani eski taş çağı, e, Türkçe'ye daha yerleşmiş ismiyle yontma taş çağı. Yani taş devrinden bahsediyorum. Taş devrinden kastım ne? İnsanların e, henüz tarım yapamadığı, yani kendi yiyeceklerini üretemediği, mağaralarda yaşadığı, işte geçici olarak tabii ki mağaralarda yaşıyor. İşte kaya altı sığınaklarında, ağaç kovuklarında, geçici barınaklarda yaşadığı ve e, hayatta kalabilmek için, yani besin bulabilmek için ya avcılık yaptığı ya da toplayıcılık yaptığı, yani civardaki işte yabani sebzeleri, e, meyveleri topladığı bir dönem. E, tarım üretimi olmadığı için de bu insan grupları, bu topluluklar sürekli olarak göç ediyorlar. Tabii yani günden güne yürümüyorlar. Bunlar belirli sezonlarda, belirli dönemlerde göç ediyorlar. Bunun nedeni de dediğim gibi avcı ve toplayıcılık yapmaları. Yani avladıkları hayvanlar, av hayvanları, av sürüleri göç ettiği zaman bu insanlar da bu grup, hayvan gruplarıyla beraber göç ediyorlar. İşte sığınaklarını, mağaralarını artık bulurlarsa bir mağaraya yerleşiyorlar, geçici bir barınaklar inşa ediyorlar. Gene benzer şekilde avcı ve toplayıcılık yapıyorlar dedim ya. Civardaki meyveleri ve sebzeleri, tabii yabani meyve sebzeleri topluyorlar. E bunlar bittiği zaman da, yani civardaki yabani meyve ve sebzeler bittiği zaman da haliyle göç ediyorlar ki hani her gün kilometrelerce gel git yapmak zorunda kalmasınlar. Zaten adamların aldığı enerji kısıtlı, yani Bir etten yani av yapıyorlarsa bir sıkıntı değil ama meyve sebze yiyerek ne kadar şey yapacaksınız? Yani bir meyve sebze yemek için on kilometre gidiyorsanız, on kilometre geliyorsanız bu akıl kârı değil. O yüzden sürekli olarak bunlar bir göç hali içindeler. Dediğim gibi dönemsel göç. Neyse, <laughs> lafı çok dağıtmayayım. Paleolitik dönem üçe ayrılıyor kendi içinde. Alt, orta ve üst olmak üzere. Alt paleolitik dönem günümüzde en uz- uzak dönem. Üst paleolitik dönem günümüze en yakın dönem. İşte ikisi arasında da haliyle orta paleolitik dönem kalıyor. Bu gördüğümüz eser üst paleolitik döneme tarihleniyor. Yani günümüze daha yakın olan döneme tarihleniyor. Ee, o dönemin Karain Mağarası'nda bulundu dedim ya. O dönemin Antalya'sını düşünelim. Şartlarını düşünelim. Karain Mağarası'nın önünde çünkü bir göl var. Ee, işte o gölün etrafında hayvan sürüleri falan var. Karain Mağarası'nda yaşayan bir insan olduğunuzu düşünelim. Sabah uyanıyorsunuz. Ee, hazırlanıyorsunuz. Karnınız aç. İşte dünden bir şeyler kalmadıysa ne yapmanız lazım? Ya meyve sebze toplayacaksınız ya da grubunuzla ava çıkacaksınız. Ne avlayacaksınız peki? Ee, gergedan, kıllı gergedan avlayacaksınız. İşte mamut avlayacaksınız. İşte domuzlar var, büyük domuzlar, onlardan avlayacaksınız. Yani sürekli olarak tehlikeli hayvanlarla uğraşmanız gerekiyor. Bunun yanı sıra yani sürekli bir ölüm tehlikeniz var. Gene bunun yanı sıra işte mağaranıza dadanan ayı sürüleri oluyor. İşte onları meşalelerle kovalamanız gerekiyor. İşte böyle bir dönemden bahsediyorum. İnsanlar hayatta kalmak için tüm şartları zorluyorlar. İşte av yapıyorlar, hayatlarını tehlikeye atıyorlar. İşte tıp yok. Yani başlarına bir iş geldi mi, kolu bacağı kırıldı mı büyük ihtimal öyle kalıyordu ve ölüyorlardı. İşte kangren oluyordu, bir şeyler oluyordu. Süre hayatları boyunca ya da o kolunu kullanamıyordu, bacağını kullanamıyordu, neyse. İşte böyle bir dönemde günümüzden yirmi bin yıl önce Karain Mağarası'nda yaşayan bir insan e, avladığı bir hayvanın kemiğini alıyor. E, taştan aletleri var bunlar, malum taş devri çünkü. O taş aletlerle aldığı o hayvan kemiğine bir şekil veriyor. E, o kemiğe bir insanın yüzünü e, oymaya çalışıyor. En azından stilize bir insan başı e, ne diyeyim şekillendirmeye çalışılıyor. Ve o insan başı da e, günümüzden sanıyorum kırk yıl önce arkeologlar tarafından bulunuyor. yirmi bin yıllık bir esere bakıyoruz. Şu anda e, Anadolu'nun, ülkemizin ilk sanat eserlerinden birisi aslında şu anda. Karşımızda bakın, e, ben telefon, yani cep telefonu çektiğim için fotoğrafları o kadar detaylı değil maalesef. E, fakat içimizi göreceğini düşünüyorum. Bakın şu çizimden bakarsak, bakın şurada gözleri var. Şurada burnu var. Şurada ağzı var. Şu şöyle başı zaten. Bakın şurada sakalı bile var. Bir erkek başı e, burada şekillendirmeye çalışmış. Artık kim yaptıysa. Bakın burada da o e, şekillendirilmiş başı görüyoruz. Yani şu kısım. Şurası şöyle başı. Şurası boynu. Bir hayvan kemiğini günümüzden yirmi bin yıl önce Artık kafası farklı çalışan bir. Çünkü sanatçılar öyledir ya, yani normal insanlardan farklı düşünürler ki farklı şeyler ortaya çıkartırlar. İşte yirmi bin yıl önce birisi bu eseri ortaya çıkarmış. Bu esere şekil vermiş, stilize bir insan başı yaratmaya çalışmış ve dediğim gibi Anadolu'nun ilk sanat eserlerinden birisi aslında şu anda karşımızda. O yüzden bence bu eseri Antalya Müzesi'ne giderseniz mutlaka görmelisiniz. Bunun yanı sıra bakın hemen şimdi dikkatimi çekti. Ondan da bahsedeyim. Hani madem Paleolitik sanata, yani taş devri sanatına girdik. Bakın gene Karain Mağarası'ndan bulunmuş bir taş var şurada. Bakın bu taşın üstünde ayakları şurada, bacakları şurada, gövdesi şurada. Bakın kolunu kaldırmış, mızrak gibi bir şey tutuyor şurada. Hatta mızrak gibi direkt mızrak tutuyor. Elinde mızrak olan bir insan figürü görüyoruz. Buradan çok net değil, fotoğrafın açısından da kaynaklanıyor. Bakın şuradan bakarsak çok daha net bir şekilde görebileceğiz. Bakın ya bildiğiniz Cinali formunda çizilmiş. Yani bunu da yapan bir insan gene Karain Mağarası'nda almış bir taşı böyle çizerek başka bir taşla şekil vermiş. Bakın ayakları, vücudu, işte kafası, bakın belki de saçlar yapmış. Şu çizikler büyük ihtimalle doğal çizikler. Bakın şurada mızrak çok net bir şekilde görülebiliyor ucundan. Bir başka sanat eseri de gene burada yer alıyor. Karain Mağarası ülkemizin en önemli paleolitik merkezlerinden birisi ve kesintisiz bir yaşam aslında orada söz konusu, yani aralıklarla da olsa yani neredeyse yarım milyon yıla yakın bir yaşam Karain Mağarası'nda sürmüş ve çok güzel eserler, buluntular Karain Mağarası'ndan geliyor. Ve bu iki eser de Antalya Müzesi'nde sergileniyor. Dediğim gibi Karain Mağarası'nın çok özel iki buluntusunu bence bu eserler. O yüzden Antalya Müzesi'ne giderseniz bu iki eseri mutlaka görün ama özellikle de dediğim gibi şu stilize insan başına e, ayrı bir vakit ayırın. Çünkü müzede gerçekten çok daha güzel gözüküyor. E, Anadolu'nun dediğim gibi ilk sanat eserlerinden birisi şu anda karşımızda ve e, yani aslında bu bir kıvılcım da bir bakıma. Çünkü yani yeni denenen bir şey, yeni yapılan bir şey. İşte insanoğlunun dediğim gibi sınırlarını zorladığı bir dönemde birisi e, böyle bir eser ortaya çıkartıyor ve bu eser de günümüze ulaşıyor. Bu muhteşem bir şey. O yüzden dediğim gibi Antalya Müzesi'ne giderseniz bu stilize insan başını yirmi bin yıl önce bir işte mağarada yaşayan birisi tarafından kazılmış bu insan başını mutlaka görün. Hemen ikinci eserimize geçelim. O gelsin.